Merhaba arkadaşlar. Evdeki Çiçeklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile birlikteyiz. Çiçeğimiz, güzel bir çiçeğim var elimde. Bunu tanıtacağım sizlere arkadaşlar. Çiçeğimizin adı küpe çiçeği. Pembe renkte açan bir küpe çiçeğim var arkadaşlar elimde. Lütfen önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Bunları yapacak olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Evet, küpe çiçeğimiz bu şekilde. Pembe renkte açar. Yaklaşık iki yılda bu büyüklüğe sahip oldu bu çiçeğimiz. Şu an artık bu baharda açacak. Açmaya hazırlanan bir çiçeğimiz. Bakımına gelirsek, kış aylarında gündüz böyle güne, güzel güneşli günlerde balkona çıkartıyorum. Geceleri soğuk ve don vurmasın diye içeriye alıyorum bu çiçeğimi arkadaşlar. Suyu, saksısının dibine suyuna gelirsek, çiçeğimizi çok sulamıyorum arkadaşlar bunu. Kökleri aşırı suda zarar görmesin diye fazla su vermiyorum. Yaklaşık on günde bir defa böyle balkona dışarıya çıkarttığımda sulamasını yapıyorum. Suyu dibinden süzülüyor. Geceleri içeriye alıyorum. Bunu dalından çoğaltabiliyoruz. Dalından bir tane kırıp şöyle aradan görebilirseniz bir tane dalından kırıyoruz. Suda bekletip saçak vermesini bekliyoruz. O şekilde çoğaltıp ekimini gerçekleştirebiliyoruz bu çiçeğimizin arkadaşlar. Bir tane kendim çoğaltıp ekmiş olduğum var şurada. Daha yeni. Şu şekilde. Bu dalından çoğalan bir çiçeğimiz yine. Eğer sizin de elinizde küpe çiçeğiniz varsa çoğaltmayı düşünüyorsanız bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Toprağını da buradan yeniden minicik çıkartıyor. Yaklaşık bir ay sonra açacak bu çiçeğimiz. Şimdiden eğer ekmeyi düşünüyorsanız açmadan, tomurcukları vermeden dalından kopartıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da açımı bitirdikten sonra, açma işi tamamladıktan sonra yine dalından kopartıp çoğaltabilirsiniz. Şu an ben bir tane bir haftadır kopartmış olduğum var elimde. Ama bir haftada saçak salmıyor tabii ki. En az bir ayda suda beklemesi lazım ki filizlenip saçak versin. Şöyle bir bardakta Bu kopartmış olduğum bir haftadır bardakta ama bir haftalık gelişimini sizlere göstereceğim. Şu an sadece orada minik bir ip gibi filizi var. Dibinde daha yeni, çok küçük. Yani gözle görülmeyecek kadar. Bu bir haftalık saçak vermesi için en az bir ay beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Şu alt iki yaprağını onu göstereceğim. Ben kopartmadım. Suya koyacağımız şu iki yaprağını kopartmamız gerekiyor. Su buradan çektikten sonra daha erken filizlenmesi için şu alt iki yaprağını kopartmamız lazım. Suda filizlendireceğiniz zaman siz de bu şekilde iki yaprağın alttan dört yaprak bile olabilir. Kopartırsınız. Buradan filiz verdiğinde şu üst yaprak diplerinden göz verecektir arkadaşlar. Bu şekilde siz de suda bekleterek çoğaltabilirsiniz. Yani siz kopartmazsanız kendiliğinden bu şekilde onlar zaten atacak. Ama siz koparttığınızda ıslamak için alt en az dört yaprağını kopartıp o şekilde ıslayın arkadaşlar suya. Evet, küpe çiçeğimizin çoğaltılımı ve sulamasını anlattım kısaca. Sulaması bu şekilde arkadaşlar. Bu pembe açan söylemiştim. iki yıldır bu boyda. Ve çok güzel. Ortadan yaprakları kırmızı çizgileri var. Evet, çok güzel bir çiçeğimiz. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde suda bekletip çoğaltabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Şimdiden ekecek, çoğaltacak olan arkadaşlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.